Evet sevgili izleyenler, yine bir kampanya ile sizin karşınızdayız. Kampanyamız Panax. Panax'ı biliyorsunuz. 5 kutu Panax kampanyamız sadece 99 TL'ye, yanında ebe gümecili çayı ve ozon yağı ile birlikte ve bu güzel çantada beraberinde. Ne diyorsun Dürdane?
Yapmaları gereken tek şey 0212 470 20 20.
20 20
Sizler de eğer Panax kampanyasına katılmak istiyorsanız Panax'ın 5 kutu kampanyasını bu önümüz böyle yaz günlerinde hastalıklardan korunmak adına doktorunuz Ömer Coşkun sizlere tavsiye ediyor sevgili izleyenler. Sadece 99 TL olan bu kampanyada yapmanız gereken 0212
470 20 20.
20 20.
Yaz geldi, sağlıklı bir vücut, fit bir vücuda sahip olmak istiyorsanız Panax. Yapmanız gereken tek şey 0212 470 20 20.
112 470 20 20.
Ebru bu ürünleri sipariş verdi. Kargosu geldi. Neye dikkat etti?
Islak imzanın ve kare barkodun olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bu ürünler yoksa bize ait değildir. Bu ürünlerimizi almıyorsunuz.
Evet, Dürdane her zaman söylüyor. Eğer kargo paketinde ıslak imza ve kare barkod yoksa diyor, sizler kabul etmiyorsunuz. Kesinlikle Doktor Ömer Coşkun kalite ve güvencesinde değildir. Spor çanta yanında. Sanırım Dürdane altındaki ıslak imzadan bahsedeceğim.
Evet. Panax'ın da altındaki ıslak imza. Güvenlik şeridi. Yoksa Panax'lar da bizim değildir. Kesinlikle itimat etmeyiniz.
Evet, altındaki ıslak imza, yanındaki kare barkod ve şilingiyle beraber Doktor Ömer Coşkun kalite ve güvencesiyle sizler de bu Panax sete sahip olabilirsiniz. Yapmanız gereken.
Yapmanız gereken 0212 470 20 20.
0212 20 20'yi arayarak bu güzel ürünlere sadece ve sadece ne kadar?
9999.
99 99 TL'ye sahip oluyorsunuz.
Evet sevgili izleyenler, bir başka kampanyayla tekrar sizlerle birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın.
Hoşçakalın.